Ne alakası var hacı?
Ne alakası?
Ne alakası var hacı? Abi aa, aa oha! Bir dakika ölüyorum. Bir dakika ölüyorum.
Abi.
Ya Yusuf! Yusuf oğlum sen bittin Yusuf. Seni var ya mahvedeceğim Yusuf. Sen göreceksin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü bölümde saklambaç oynuyoruz abi. Tabii ki de kardeşlik hareketimizle beraber. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Really nigga?
Abi saklambaçta ilk ebe benim. Ee, çok güzel bir karakter ve çok güzel bir kıyafetiyle aldım. Oyunda göreceksiniz abi. Bu kıyafeti kimin aldığını bilmiyorum bu hesapta. Hiçbir fikrim de yok. Size bir sürpriz olsun bu karakter.
Köpek balığı Leon.
Al işte.
El Brown.
Ya Dark Knight ne kadar gereksiz bir insansın ya. Hani böyle her ailede vardır ya sürprizlerin böyle sürprizleri mahveden bir çocuk vardır böyle her ailede.
Aynen.
Evet saklanın abicim, ben yük topluyorum. Haritanın sol üst tarafındayım.
Ben gıcık çocuk.
Pardon, orta üst tarafındayım şu an. Köpek balığı Leon karakteri. Geçen gün bu hesaba girdim. Abi bu kıyafet alınmış. Dark Knight'a dedim oğlum dedim sen mi aldın? Yok dedi, ben de almadım. Kimin aldığı da bilinmiyor.
Abi, Ben, ben biliyorum büyük ihtimalle.
Belki bana-
Abi ben biliyorum büyük ihtimalle.
Ahmet mi almıştır diyor.
Hayır abi şey e, var ya Mustafa'nın kardeşi.
Bu hesaba girmiyor ki onlar onlar. Diğer hesapta, destekçi hesabı onda. Bu hesap Mustafa'da yok.
Allah.
Bu hesap sadece Dark Knight'la Ahmet'te var.
Allah Allah.
Başka kimsede yok.
Hocam hesap kastırıyorsunuz.
Mustafa'nın abi?
Aynı Bero gibisiniz.
Bak bak bak. Bak şurada bir mor kafa var yine. Mor kafa.
Aha.
Abi,
Gel buraya gel. Aha kendine ev yaptı. Mor lahanadan ev. Bunlar küçük lahana parçaları mı? Sarı lahana bunlar ama. Mor olması lazım. beş tane yük oldum. Nereye kaçıyorsunuz? Aha.
O sonuncu oldum abi.
Sertaç abi dibindeydim, kaçamamıştım.
<laughs> Dark Knight'a bak nasıl koşuyor bak. <laughs> Koş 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 koş. Baba üzgün surat yapıyor. <laughs> Hepiniz buraya geleceksiniz. Hepiniz.
Abi birisi sıktı bize.
Abi.
Evet.
Merhaba.
Aa!
Abi bazılarının ultisi dolmuş.
Ya.
Demek ki
Ya.
<laughs> Ortalık çok pis karıştı şu anda.
Neden bana vuruyorsun?
Aa, öldüm.
Evet orada şu an kime vurduğumu ben de bilmiyorum.
Yine, yine Dark Knight kazandı. Bu ne biçim iş?
Abi Eslem Nur bize vuruyor.
Hadi ya bir dakika, orada zaten benim canım yarıya inmiş. Bana kim vurdu orada? Abi birisi orada karambölde bana vurmuş ya. <laughs> Evet Dark Knight kaldı abi. Herkes pussun abi bir yerlere.
Sayıyorum.
Dark Knight'ı gören söylesin bu arada.
Kadar güzel.
Haritanın neresinde? Burası güzel bir yer.
Sertaç abi neredesin?
Burada, burada güzel.
Abi.
Bu arada yanımdan giderseniz sevinirim Sayın Okyo ve Lord of Megoş. Aa, Tomar da geliyor.
Aa, Dark Knight.
Aha al buyur gel.
Abi,
Gel vatandaş gel. Gel burada hepimiz buradayız Dark'cığım gel bak burada rahat.
Alt köşede.
Ekibin yarısı burada. Gel beni takip edebilirsin abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Kim Gale almış? Yusuf Gale almış.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Eslem Nur vuruyor.
Eslem Nur vurmaz mısın lütfen lahana?
Atarken yanlışlıkla vurdu. Abi.
Lütfen lahana Eslem.
Aa bir dakika oğlum, bir şeyin içine attılar bizi. Vay çakal Yusuf. Gale'i almış içimizi oradan, bak bak.
Ya.
Sertaç abi ben de onu attım. Ben de aksesuarımla onu attım abi.
Ya almadım.
Öldüm ya.
Bir dakika, nereye gitti o şey?
Öldüm abi, öldüm.
Aa, ha, ha, <laughs> kendi
<laughs>
Öldürdüm abi.
kendini mi öldürdün? Bak burada pusuyorum, gelmeyin artık.
Ve öldüm.
Gel. Abi ayı geliyor şu an. Abi ayı, o kimin ayısı o?
Aa, Dark, Dark Knight.
Abi ayıya vurabiliyor muyum?
Dark'ın ayısı mı? Abi ya aa,
Evet.
Oo.
aa, bir dakika. Ben ayıdan, ayı nasıl vuruyor öyle? O ayı nasıl vuruyor? Bir dakika.
Sertaç abi ebeyi atabilir miyim?
Ya bir dakika bir dakika. Bir dakika Allah de. Abi bir dakika. Abi on on K canlı on K canlı Nita mı olur ya?
Abi sen neden bana vuruyorsun?
Onun ayısı ne olur biliyor musun?
Tomar'ı
Ayısı. Bir dakika.
Ben
Ayılar candır.
Abi o oy hey. Bir dakika.
Ah be.
Ayı. Şşt, ayı. Aa! Lord of mu oldu? Tüh be.
Evet.
Ben ben kazandım.
Ya üçüncü bitirdim. Üçüncü be. Tam orada böyle oluyordu ya. Bu sefer bu sefer ebe olmayı başarıyordum ya.
Abi
Olmadı bu sefer. Evet, Lord of Mega ebe oldu abi saklambaçta. Şimdi ondan kaçacağız.
bırak.
Aa dur dur dur, şurada biri var.
Aa.
Aa Bero da geldi. Bir dakika bir dakika, adam Frank'in mor kafasını mı bulmuş?
Abi kova yok.
Allah ne oluyor?
Bir dakika, mor kafalı Frank var burada.
Abi efsane yok.
Kardeşlik hareketimizden, has kadrodan gitmiş Frank'in bile şeyini bulmuş ya. Mor kafalısını bulmuş.
Ayıp.
Sen El Primo'da haç var diye skin alıyorsun abi.
Ayıp olur.
Sertaç abi Lord of
Eslem Nur'da Frank'te mor kafa yok diye skinli mor kafa şey Frank alıyor.
Ne alakası var hacı? Şimdi ya ne alakası var hacı?
Ne alaka?
Abi aa, aa oha, bir dakika
Hocam şey.
abi.
ölüyorum, bir dakika ölüyorum.
Abi.
Ya Yusuf, Yusuf oğlum sen bittin Yusuf. Seni var ya mahvedeceğim Yusuf.
Abi.
Sen göreceksin. Adam altıma Gale'le aksesuar koymuş. Ya zehrin içine attı beni ya. Yusuf sen bundan sonra bittin.
İçini
Ben sana o kadar söylüyorum. Senin direkt yerini söyleyeceğim zaten ebeye.
O!
Aha.
Abi ben
Sertaç abi benim koyduğum
Aha.
onu bir daha gaza atayım.
kova yakalandı.
Head
Oy. Hop Ahmetçim, ebeye bir daha dokunursan banlanırsın.
Abi, abi sen benim
Saklambaçta ebelere dokunmak yok.
Ah.
Aslında
Parfüm.
Abi bir şey söyleyeceğim.
bak bunun parfümlerinin içerisinde mor halkalar var. Eslem Nur, bence sen bunu alabilirsin. Zehrin içinde <laughs> kaldı. Bir dakika. Abi yine Dark Knight olmasın ya. Bir dakika, Dark şu an içeriye kaçtı. Vay
Ya yine ya.
Beyza.
çakal. Vay çakal.
Abi Gale olan bir tek Yusuf Eymen değil.
Yine Dark Knight, yine Dark Knight.
Aldı.
Evet,
Sertaç abi
Knight burada.
Dark Knight yeniden ebe oldu. İkinci kez ebe oldu.
Sol altta.
Ama Dark Knight Rico hain!
Abi abi abi. Abi.
Tamam.
Hain Dark Knight! Sen bir hainsin Dark Knight.
Olsun ne öyle.
Sana bu kadar diyorum.
Abi gel buraya.
özür dilerim.
Abi Okyo da Gale almış ya.
Ben özür dilerim yanlış.
Abi herkes altıma.
Ben...
Aha nasıl vuruyor?
Aa!
Bak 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 nasıl vuruyor bak.
Ya ben de yıl çıksa çok
Bak hele bak bak.
Ben gittim.
<laughs> Yanlış yere koydu. <laughs> Yani Dark şu an çok acımasız yani.
Dark
Acımasız Knight oldu.
Ben
Tamam.
Sertaç abinin yerini söyleyeceğim.
Dark abi ben son altı
Söyleme benim yerimi.
Oo sağ ol abi.
Aman aman.
Bak ben geçtim bak ben bak ben ben geçtim lütfen.
Bir dakika. Bu Dark nerede? Çalılıkta mı bu? Oğlum karşıda.
Sertaç abi altta altta altta.
Tamam tamam gördüm şu an.
Aman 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 aman.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, herkes burada. Semih'i vurur musun? Semih sen ne ara yük aldın? Oo!
Ah be.
Duruyordu orada, aldım.
Abi son son iki kişi, bir dakika.
Aa burada Sertaç abi var.
Semih'le ben kaldım. Bir dakika. Bir dakika.
Aa Sertaç abi var.
Bir dakika. Dur.
Sertaç abi.
Abi bir dakika.
Ee,
Ya.
Abi ne olur. Abi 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 abi
Sertaç abi aldı.
Aa, Dark abi koru beni abi.
yapma abi. Aa abi. Abi.
Abi. Abi. Koru beni. Aa, abi ölüyorum abi.
Hocam belki.
Abi.
Aa! Ne oldu?
Kim kazandı?
Kim öldü?
Bir dakika.
Sertaç abi şeye bak.
Bir dakika, aynı anda öldük.
Bakıyoruz.
Bir dakika, sessizlik.
Ya ikinciyim ya.
İkinciyim abi. İkinciyim. Ebe oldum. Semih'i yendim ya.
Oyun bozuk.
<laughs> İşte bu, işte bu.
Oyun bozuk.
Aynen.
Kol bozuk, kol.
Aynen oyun bozdu.
Bu sefer de ebe benim abi.
Ama Sertaç abi burası harbiden.
Bu harita ne böyle?
Aha.
Ebe benim ve ne aldığımı bilmiyorlar şu an.
Ben biliyorum, Sertaç abi söyleyebilir miyim?
Tik al kesin. Sertaç abi kesin tik aldı.
Lord of Mega yük alacak abi.
<laughs> Yük falan alamazsınız, söyleyeyim.
Sertaç abi söyleyeyim mi?
Yükün o en
Sertaç abi peşinden geliyorlar.
<laughs> Aha, biri öldü. <laughs> Ha Yusuf'a bak, Yusuf'a
Canları.
Sertaç abinin
Semih oraya
dibimde geziyor.
Sertaç abinin dibine.
Evet, şurayı hemen hızlıca patlatalım.
ultisi doldurmayın.
Güzel.
Ebelerin taranması yasak olsun bence.
o zaman çimler de yok olur.
O ultim zaten doldu bile şu an.
Çünkü aksesuarıyla
Evet, sekiz yüke ulaştım.
Ya ama ayıptır.
Tut, tut, tut. Kime kafa atsam acaba? Kafayı saldım abi. Kafa, okey kafa attım. <laughs>
Ya ya tek attı ya.
Okey kafa attım.
Bir ebe oldu ilk ben öldüreceğim.
Ya bu oyun çok sıkıcı ya.
Evet Yusuf, nereye kaçıyorsun? Dur şu Bero'ya, Bero'ya kafamı yolluyorum. İşte kafam Bero'ya gitti. <laughs> Bero'ya kafa attım. Kaç hele, kaç kaç kaç. Abi bir kafa fırlatayım o zaman.
Abi abi.
Bakayım kafam kime gidiyor.
Ah.
Tomar'a gitti kafam.
Ya bana geldi abi.
Abi yapma, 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 yapma.
Ben öldüm.
Ya ayıp ama kim? O- Abi biri beni attı ya.
Kim indi son?
Abi.
Hadi.
Bero
Eslem
Eslem.
olmasın da. Eslem Nur mu?
Et yudumcu. Evet.
Evet.
Evet abi Eslem aldı.
Vay be, mor kafa, mor kafa. Dur bakacağım.
Yok artık. Yok artık.
Tüh be.
Aa.
Onuncu oldum.
Mor kafa ebe oldu ya.
Hayır video
Evet,
Sertaç abi.
değil ya, video dışı.
saklambaçın son maçındayız abi. Maalesef en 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 istemediğim kişi gitti, ebe oldu abi.
Sertaç abi.
Yapacak bir şey yok.
Sertaç abi mi?
Eslem Nur ebe oldu. Nerede o mor kafa, nerede? Ya Bero ateş edip durma sağa sola. Nerede lahana, nerede lahana? Gerçi bak yerdeki yerdeki çalılar mor lahanaya benziyor bak. Semih burada.
Sertaç abi burada.
Maşallah maşallah. Gel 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 vatandaş gel. Gel. Gel.
Aa Sertaç abi kaçtı mı? Nerede?
Sertaç abi kovboy gibi oldu.
Aha. Aha Tara'yı almış bir de. Evet, yük topluyor abi.
Şimdi mor.
Gördüğünüz gibi Tara utanmadan bir de yük topluyor.
Sertaç abi.
Aa, aa.
Benim saçım da mor.
Ben sırf
Berocum şimdi kime iş koyuyorsun sen?
oluyorum.
Hayır.
Ya arkadaşım herkes burada, çalı da yok. Niye gelip gelip buraya girdiniz?
Arkadaşlar Sertaç abi burada değil.
Başka yer yok. Aha aha.
E, sen
<laughs> Bir dakika. Ben <laughs>
Aa, abi yanlışlıkla yük aldım.
Okey ölüyordu az da. Önce Yusuf gitsin.
Hayır abi.
Hayda.
Hayır.
Hain Yusuf. Hain Yusuf. Nerede bu? Ah! Aa, bir dakika yapma.
Aa İslam ateş etmiyor dedim.
Hayır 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 hayır.
Aa! İlk gitti beni öldürdü.
Hayır hayır. Aa, ama
İlk beni öldürdü Eslem Nur. Bunu da unutmayacağım, göreceksin. Hain, hain, vatan haini. Hem mor kafalı hem hain.
öldüm.
Eslem'i indirene adminlik.
Orada
Şuraya bak. Utanmıyor. onuncu yazıyor bende. onuncu, onuncu. Bu nedir ya? Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ben de sekiz yazıyor.
Bu Frank kadar tatlış bir karakteri üzdün ya. Üzdün ya ve onuncu yazıyor.
Hocam ne tatlış ya.
Zaten on kişi var. Sonuncu yaptı beni ya.
Hocam o saklambaca gireceğim ben.
Peki.
Hocam.
Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like, yorum atmayı ihmal etmeyin abi videomuza. Güzel bir saklambaçtı ta ki Eslem Nur ebe olana kadar. Mesela Eslem Nur ebe olana kadar ben çok eğlendim.
Hayır ya.
Sonrasında hiç eğlenmedim. Şu anda hiç eğlenmiyorum zaten.
Siz de beni
Sonraki bölümde görüşürüz abi.
Ben ebeyken çok eğlenceli.
hocam.
Allah'a ısmarladık.
Hocam siz bile ebe.
Allah'a emanet olun. Ya bir sus bir sus mor
Sertaç abi.
Hocam siz bile
lahana. Biraz sonra mor lahana turşusu yiyeceğim. Mor lahana turşusu sağlığa çok faydalı. Siz de yiyin abi. Görüşürüz.